Evet, cuma namazından sonra zuhri ahir namazı kılmak gerekir mi?
Zuhru ahir diye bir namaz yok. Cuma namazı o, o saatte kılmamız gereken namazdır. Bakın Allahü Teala Cuma suresindeki ayette ne diyor? Kaç? elli beşinci sure miydi? altmış iki, ha doğru. altmış ikinci sure. Burada diyor ki Allahü Teala onuncu ayet. Ya eyyühellezine amenu, müminler, İzâ nudiye lissalâti min yevmil cuma. Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman nasıl çağrı olur? Ezan okunur. Ezan okunuyor. Fes'av ilâ zikrillah. Allah'ı zikre koşun. Ve zerul bey' alışverişte bırakın. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Bilirseniz bu sizin için hayırlıdır. Olaya geldikleri zaman hangi namaza geliyorlar? Cuma namazına. Kıldıkları namaz cuma namazı değil mi? Şimdi şunu, şunu dikkate dinleyelim. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ. Namaz kılındığında hangisi? Cuma. فَانْتَشِرُوا fil ard. Yeryüzüne dağılın. O arada hangi namazı kılacaksınız? Bak ne diyor Allah? فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ. Namaz kılındı mı? فَانْتَشِرُوا fil ard. Yeryüzüne dağılın. O arada başka namaz var mı? Bitti. Başka namaz yok. Kapalı bir tarafı var mı ayetin? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem camiden ayrıldıktan sonra iki veya dört rekat namaz kılardı. Yani o <clears throat> arkasından kılınan namazları gidersiniz, iş yerinizde kılarsınız. E ben iş yerimde kılmak istemiyorum diyorsun, birazcık dolaşır gelir namaz camide kılarsın. Bu emri yerine getirirsin, yani namaz bitti mi bir dağılırsın, ondan sonra da gelir camide kılarsın. Ya da birisiyle iki kelam eder konuşursun, bir arayı açarsın, kılarsın. Evet.